Evet. Ekmekler de geldi. Prensesime sevdiği açmadan da aldım.
Zeytinli mi?
Zeytinli. Asiye bak bundan sonra tereyağı yiyeceksin, bal yiyeceksin. Öyle hemen doydum deyip kalkmak yok ha.
Ya yerim ben, sen merak etme.
Zaten doktorun dediğini duydun. İyi beslenmen lazım. Bundan sonra bizim evimizde güzel kahvaltı edilecek. Anlaştık mı?
Ya tamam, senin işin hep böyle yolunda gitsin de biz kahvaltımızı güzel güzel ederiz, sen dert etme.
Gidecek, gidecek. Her şey güzel olacak bundan sonra.
İnşallah. Abi eğer işlerin yolunda giderse, hani ekmeğe sürülen bir tane çikolata vardı ya, babam hep alıyordu. Ondan alır mısın?
Alırım tabii abicim. Sen ne istersen alırım ben. Hadi yiyin. Abicim açmandan ye bak. Bal da burada hadi. Asiye bak. Bundan da yenecek. Hadi, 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 hadi.
Vallahi helal olsun Ömer'e. Ha, yüklü bir avans almış yine. Bize böyle bir sürü erzak almış gelmiş. Allah razı olsun vallahi, helal olsun çocuğa.
Aynen vallahi ya. Ya biz de çok konuşamadık aslında. Gece böyle torbaları bırakırken ayaküstü konuştuk. Süpermarket zincirine mi ne öyle bir şeye girmiş.
Ha dağıtım görevlisi mi neymiş? Hani internetten sipariş veriyorsun kapına bırakıyorlar ondan.
Ne iyi de onun ehliyeti yok ki.
E bunu herhalde koskoca zincir de biliyor anne. Bir şoförün yanına falan geçiyordur herhalde bilmem.
Hey. Allah bin bereket versin. Hadi oğlum gel. Gel otur kahvaltıya.
Yok mudurum ya. Benim bir işim var, o yüzden erken çıkacağım. Alayım bir şey, yolda atıştırırım.
Ne var ne işi?
İş işte Aybike ya, boş ver.
Var bunun bir derdi de dile getirmiyor vallahi. Vallahi dün gece ben balkonda, o içeride kukuman kuşu gibi oturduk. Düşündük de düşündük.
Aybike, babacığım bana bir tepsi hazırlar mısın? Salonda yiyeceğim ben.
Salonda mı?
He kızım salonda.
E, bu masanın neyi var?
Ben bizi onca zamandır kandıran bir insanla aynı sofraya oturmak istemiyorum kızım. Oldu mu? Salonda yiyeceğim hadi.
İyi tamam hazırlayayım.
Bu kömür ne? Bunu da gece Ömer mi getirdi?
Ha evet evet Olcan da hatta akşam sobaya atmış biraz.
Aslan oğlum benim ya. Eline geçen ilk para da bizi de düşünmüş öyle mi?
Öyle olmuş vallahi ya. Kendi evine ne aldıysa bize de aynından almış.
Kızım söyle anana. Kendisi Ömer'in kardeşini başkalarına vermeye kalktıydı. Hayır yani işine gelmeyeni hatırlamamaya çalışıyorsa o yediği lokmanın kimden geldiğini bilsin.
Ya kızım ye sen. Bu ailenin derdi bitmez.
Benim acilen temiz bir şeyler almam gerekiyor öbür eve gidip. Temiz hiçbir şeyim kalmamış burada.
Baba koskoca bavul doldurdun o gün, nasıl giyecek bir şeyin yok ya?
Oğlum koskoca bavul yaptık da giydiğimiz kirleniyor. Bu elbiselerin giyindikten sonra kendi kendini yıkayıp ütüleme gibi bir özelliği yok yani. Ona bir çözüm bulmak lazım.
Doğru söylüyorsun. Ben o zaman bugün bir çamaşır makinesini çalıştırayım istersen. Ya ütüyü falan pek beceremem ama en azından temiz kıyafetler giyeriz.
Olur, olur, iyi olur.
Ben kaçtım o zaman. Heh, baba bu arada akşam ne yemek hazırlayayım, ne istersin?
Özgür davran oğlum. Kafana göre takıl, ne istiyorsan onu yap. Ben gelirim, gelmem belli olmaz.
Bu gece de mi yoksun baba? Biraz baba oğul vakit geçirseydik ya.
Kaan beni germe. Beni cendereye alma tamam mı? Çünkü daha oradan yeni çıktım ben. Sen takıl ya kafana göre işte, ne güzel oğlum. Allah Allah.
Tamam. Hayırlı işler.
Haydi Allah zihin açıklığı versin. Haydi evladım. Haydi hayra karşı. Haydi. Güle güle paşam. Arkadaş bu nedir ya? Bu nedir ya? Allah Allah. Hay tamam anladık hayırlı evlatsın da. Sürekli bir yemek yapayım, bulaşık yıkayayım, çamaşır yıkayayım. Bu nedir ya? Benim acilen buna bir çözüm bulmam lazım. Böyle olmaz bu iş. Bin tane mesaj attık. Birine cevap ver be deli kız. Birine cevap ver ya. Ama benim adım Akif Atakul, göbek adım Yılmaz. <laughs> Ben Yılmam.
Günaydın.
Günaydın amca, nasılsın?
İyiyim kızım, iyiyim. Sağ olasın. Ya Ömer'im, oğlum dün bize de alışveriş etmişsin. Çok teşekkür ederim vallahi. Niye zahmet ettin be çocuğum?
Yok amca ne zahmeti. Yeni işe girdim de avans olsun diye işte erzak merzak alabilirsiniz dediler. Gitmişken size de aldım.
Sağ ol be oğlum. Allah senden de sana o imkanı veren patronundan da bin defa razı olsun.
Orhan! Zamanında öleceksin Orhan! Gecikme yok.
Amca?
Lan! Gel lan buraya!
Amca yengem her şeyi hatırlıyormuş.
Ya hatırlıyormuş. Hatta bayağı bir zamandır hatırlıyormuş da bizi ayakta uyutuyormuş.
Hatırladığını anlarsan tekrardan evden kovarsın diye saklamış belli.
Ee ne olacak şimdi amca?
Vallahi bilmiyorum ki oğlum. Ben de ne yapacağımı şaştım. Kovuyorum, işte görüyorum başına gelenleri. Kovmasam şu kıza yaptıklarından, size yaptıklarından sonra aynı evde nefes almak istemiyorum. Vallahi ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum ben de.
Vallahi amca biz yengemi böyle kabul edeli çok oldu. Yani sen razıysan biz de razıyız. Bizi bir konuda düşünme yani.
Evet amca sen bizi dert etme. Hem yengemin sokakta bir başına öyle perişan halde olmasını da istemiyoruz yani.
Sen ne yaptın Emel'im? Sen de kızgınsın değil mi yengene?
Yo, ben yengemi affettim.
Ah benim vicdanlı güzel çocuklarım ya. Neyse hadi ben sizi lafa tutmayayım. Okula geç kalıyorsunuz. Hadi çıkın siz. Ben fırına giderken götürürüm Sabahat'ı Emel'e.
Tamam amca, hadi çıkalım.
Hadi. Bak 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 tek başına oturuyor. Kuzen. Ne oldu? Sabah hızlı hızlı çıktın evden. Hayırdır?
Hiç ya, öyle biraz canım sıkıldı. Hava alayım dedim, o yüzden erken attım kendimi.
Ağladın mı sen? Annem de bir tuhaftı, uyku uyumadı falan dedi.
Yok ya, ne ağlaması? Yok öyle bir şey.
Hı. Yani gözlerim bir çipil çipil bakıyor da o soğuktan herhalde.
Herhalde.
Heh. Bizim olmazsa olmazımız başımızın tacı valeler de burada.
O kadar da kötü bir hizmet değil ya Asiye bence. Çünkü sen arabayla geliyorsun, kırk saat park yeri arıyorsun. Sonra bir daha okula yürüyerek gel. Haklar bence istemekte.
Aa, iyi misin sen Ömer? Biz neredeyse haftalardır okula yürüyerek geliyoruz. Arabası olanlar da yürüyecek diye mi hak verdim bu fikre?
Ya hak vermek değil de empati yapabildim diyelim. Sonuçta iyi bir işe girdim kızım. Belki bizim de arabamız olur.
Olabilir de senin işten kovulmaman lazım. Olcan'la ikinizin bir işte bir yerden daha fazla kalabildiğini göremedik daha.
Evet ama bu seferki biraz farklı. Neyse ya daha yeni yeni öğreniyorum. Bakalım hayırlısı olsun.
Olsun inşallah.
Ne oldu oğlum sana ya?
Harika. Burada mısın?
Ha, evet. İyi misin ya? Sanki böyle bir canın sıkkın gibi dalgınsın falan.
Yo. Yani canım sıkkın değil.
Hı.
Siz geçin, biz geliyoruz. Biraz konuşalım mı?
Ne oldu, ne vardı?
Esas sana ne oldu oğlum, ne bu hal?
Yok bir şeyim ben.
Oğlum bak bu yalanı başkalarına konuş, bana konuşma. Hadi anlat. Derdin ne?
Sabah harikadan ayrıldım.
Sebep?
Oğlum biz ayrı dünyaların insanıyız.
Ya iyi de oğlum, bunu yeni fark etmiş olamazsın. Bunu biliyordun zaten.
Biliyordum da onun ağzından duyunca bir ağrıma gitti lan. O sevimsiz Özge'yle Dora'yla konuşurken bir şeyler söylerken duydum. Bana acıyormuş oğlum fakirim diye. Gülmek için takılıyormuş benimle. Canım acıdı lan işte.
Harika duyduğunu biliyor mu?
Yemiyor. Üzülmesin diye ben bir şey söylemedim ona.
Sana bunları söylemiş ama sen o üzülmesin diye hala onu mu koruyorsun?
Ne yapayım oğlum? Ben de böyle seviyorum işte Wonderful'u.
Romantik serserim benim ya. Adam, adam. Gel sana bir çay ısmarlayayım, keyfimiz yerine gelsin. Adam.